Ne olursa olsun sana nikah kıyacağım Fidan. Gelinlik giydireceğim. Yeminimde durmaya geldim. Eski kulübeyi ararken Nemrut diye birine rastladım. Rehberim oldu.
Allah'ım! Bu ne biçim kader Allah'ım!
Kader bizim kendi yüreğimizden başka bir şey değildir Fidan'ım. Yitirdiğim mutluluğunu sana geri vermeye geldim. Gelinlik getirdim sana, giyesin, sevinesin, gülesin diye.
Neden, neden düştün peşime? Bunca karışıklık, bunca macera yetmedi mi? Neden geldin, neden?
Çünkü sen benim için vicdansın. Vicdanımsın. Kadınımsın.
Konuşma böyle. Unutulmaya, çürümeye terk etmiştim kalbimi. Geçmişi, unutabilecek misin onu?
Söz veriyorum, hiç hatırlamayacağım. Unuttum bile. Bitti o. Yok oldu. Ya. Nikah kıyacağız Fidan. Ölümüne yemin etmiştim.
Ölümüne ha, razıyım ben. Ölümde birleşmeye de razıyım.
Otur şu masaya. Bu benim bıçağım. Ben sayılırım. Beni temsil eder. Damattır kendisi. Karşındaki gelin de sen.
Peki sen kimi temsil ediyorsun?
İmamı ya da muhtarı. Önce geline soralım. Filan oğlu filan Rüstem'i kocalığa kabul ediyor musun?
Buradan ebediyete kadar.
Ya sen Rüstem, falan feşmekanın kızı masum bakışlı Fidan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Kan! Rüstem! Sen öldürdün onu!
Aramızdaydı. Kabus gibi, böcek gibi, yılan gibi dikilip duruyordu.
Ya şimdi? Aramıza ölümü soktun! Demir parmaklıkları soktun Rüstem!
İyi bildin. Yaşanacak zaman az. Ayları günlere, günleri saatlere sığdırmalıyız.
Benim için, <laughs> sersefil bir kız için katil oldun Rüstem!
Sevdiğim için, vicdanım, kadınım için katil oldum.
Allah'ım, Allah'ım! Erkekten erkeğe ne büyük fark var! Seninim Rüstem. Kadınlığımın tüm nimetleri feda olsun sana. Haklısın Rüstem. Yaşanacak zaman az. Ayları günlere, günleri saatlere sığdırmalıyız.
Korkarım. Seni incitmekten, kırmaktan korkarım Fidan'ım.
Korkma hiç Rüstem'im. Ben sana adanmışım çoktan.